Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir dersle karşınızdayız. Bugün The More The More kalıbını anlatacağım. Mutlaka karşınıza çıkacağını düşündüğüm bir kalıp arkadaşlar. İngilizce'de çok kullanılır, çok popülerdir. Ben de bu yüzden gittim size son derece güzel, bütün dersimizi özetleyen çok güzel bir görsel buldum. Bakın ekranımızın başında, dersimizin başında onu koyuyorum. Bu konuda da hakkımı teslim etmenizi istiyorum. Peki nedir hocam bu The More The More kalıbı? Arkadaşlar The More The More'u kısaca Türkçe'ye çevirecek olursak çeviremeyiz. Kısaca çeviremeyiz en azından arkadaşlar. Uzunca çevirecek olursak bu zaten dersimizde anlatacağız. Ama genel olarak şöyle, bir şeyin başka bir şeyle paralel olarak arttığını gösteren ifade ifadelerde, cümlelerde, anlamlarda the more the more kalıbını kullanıyoruz. Bunu anlatacağım. Hocam ben hiçbir şey anlamadım ee, diye düşünüyor olabilirsiniz. Önemli değil. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Dersimizin sonunda bu konuyu öğrenmiş olacaksınız. Ama şu anda sizden istediğim şey o değil. Onu anlamanız değil. Ne biliyor musunuz şu anda istediğim? Arkadaşlar şu anda şu iki kelimenin anlamını dersimizin başında mutlaka bilmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü ders boyunca bunu defalarca defalarca kullanacağız. O yüzden şu iki kelimenin anlamını yazıyorum ve siz de ya mümkünse arkadaşlar bir yere yazın. Defterinize, kağıdınıza, bilgisayarınıza, telefonunuza ya da mümkün değilse aklınıza mutlaka yazın. Bakın şu iki kelimeyi mutlaka öğrenin. Bu derste sürekli kullanacağız. More daha çok demek, less daha az demek. Bu iki kelime bu dersimizde sürekli kullanacağımız iki kelime. Dediğim gibi bunları öğrenin. Her defasında derste sürekli geçecek. Her defasında söylemeyeceğim anlamını. Artık öğrendiğinizi farz ediyorum. Şimdi the more the more kalıbını nerede kullanıyoruz? The more the more kalıbını şöyle cümleleri İngilizceye çevirirken kullanıyoruz. Ne kadar sıkı çalışırsanız o kadar hızlı öğrenirsiniz. Bakın bu cümleye baktığımızda bu cümlede birbirine paralel olan iki şey olduğunu görüyoruz. Bir tanesi sıkı çalışmak, bir tanesi hızlı öğrenmek. Yani biri arttığında diğerinin de arttığını bildiğimiz iki şey var. İşte bu tür cümleleri, yani ne kadar nokta nokta o kadar nokta nokta şeklindeki cümleleri İngilizceye çevirirken işte şu başlıkta da gördüğünüz the more the more kalıbını kullanıyoruz. Tamam hocam kullanıyoruz da nasıl kullanıyoruz? Hemen örnekler üzerinde görelim arkadaşlar. Bir defa ilk baştaki örneğimiz bizim hepimizin Türkçe'de çok yaygın olarak kullandığımız bir e, ifade. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Burada kastettiğimiz şey ne? Ne kadar ekmek yersen o kadar köfte yersin şeklinde bir anlam var. Bunu çevirelim. The more bread ekmek demek. You eat, ne kadar ekmek yersen, the more meatballs you eat. O kadar köfte yersin. Bakın arkadaşlar, ne kadar ekmek o kadar köfte şeklindeki ifademizi İngilizceye nasıl çevirdik? Ne kadar ekmek, bread ekmek, o kadar köfte, yine meatballs köfte demek arkadaşlar. Bu şekilde İngilizceye çevirmiş olduk. Hocam anlamadım. Bir tane daha örnek yapar mısınız? Yaparım tabii ki. Bir tane değil, on tane de yaparım. Zaten bundan sonra bir sürü örnek yapacağız dersimiz boyunca. Şimdi ne kadar yersen o kadar kilo alırsın. Bu ifadeyi İngilizceye çevirelim. The more you eat. Bakın ne kadar yersen, eat yemek demek bu arada arkadaşlar. The more da ne kadar nokta nokta anlamında. Burada öyle. Normalde more ne demek? Daha demek değil mi? Ama the more the more kalıbında ne kadar o kadar anlamına geliyor. The more you eat, ne kadar yersen, evet, o kadar kilo alırsın. Yani o kadar şişmanlarsın. The fatter you get. Ne kadar yersen o kadar şişmanlarsın. E hocam hani burada more kullanmadınız? More more demiştiniz. The more the more kalıbı demiştiniz. Doğrudur efendim, kullanmadım. Ama niye kullanmadığımızı burada kısaca anlatamam. Bunu niye kısaca anlatamam? Çünkü ben bunu uzun uzun anlattım. Nerede anlattım? Hemen Hayat İngilizce'ye gidip şu dersimizi veya Türkçe arayacaksanız da şu dersimizi izlerseniz bu cümleyi bu burada niye more kullanmadığımı anlarsınız arkadaşlar. Hayat İngilizce'ye gidip şu dersi izlerseniz bunun sebebini anlarsınız. Comparative sentences ya da karşılaştırma cümleleri. Bunu siliyorum. Dersimizin güzelliğini bozmasın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne kadar uzağa gitsen o kadar iyi. Hepimizin böyle düşündüğü kişiler vardır. Biz de bunu İngilizceye çevirelim. Hadi bakalım. Ne kadar uzağa gitsen o kadar iyi. Bakın burada göreceksiniz. Burada bir defa bile more kullanmayacağız. Nasıl yapacağız peki? The further you get, the better it is şeklinde çevireceğiz. Bakın arkadaşlar, ne kadar uzağa gitsen, uzak kelimesine more eklediğimizde normalde far olan uzak kelimesi further'a dönüşüyor. İyi kelimesi ise good, ona da more eklediğimizde better'a dönüşüyor. Yani the further you get, the better it is şeklinde bir cümle elde ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, şunu derseniz, hocam hani the more the more diye başladık derse burada bir tane bile more kelimesi yok diye düşünürseniz, dediğim gibi comparative sentences ya da karşılaştırma cümleleri adlı dersimizi izlerseniz orada neden kullanmadığımızı anlayacaksınız. Evet, sonraki örneğimiz ne kadar çok o kadar iyi. Arkadaşlar bu bir atasözü gibi bir şeydir. Özellikle birisi evine davet ettiğinde siz de işte gelmeyeyim, kalabalık yapmayayım derseniz muhtemelen size böyle cevap verecektir. Ne kadar çok o kadar iyi. Yani şöyle the more the merrier şeklinde cevap verecektir.
More burada arkadaşlar çok anlamında. Merry de normalde şöyle yazılır. Bakın size göstereyim. Merry normalde şöyle kutsal, iyi, harika anlamlarına gelir. Sonuna da er ekleriz. The more the merrier. Ne kadar çok o kadar iyi şeklinde atasözü gibi de kullanılan bir ifadedir. Şimdi ne kadar ne kadar öğrenirsen o kadar kazanırsın şeklinde bir kelimemiz var burada. Ne kadar öğrenirsen o kadar kazanırsın. Bu da bir atasözüdür arkadaşlar. Peki bunu İngilizceye nasıl çeviriyoruz? The more you learn, ne kadar öğrenirsen, the more you earn. Evet, şu iki kelimenin birbiriyle olan kafiyesine dikkat edin. Zaten bu yüzden de atasözü olarak kullanılıyor. Ne kadar öğrenirsen, the more you learn, the more you earn. Ne kadar öğrenirsen o kadar kazanırsın. Burada gördüğünüz gibi iki kısımda da the more kalıbını kullandık arkadaşlar. Bazı ifadelerde bu şekilde more kendisi kullanılır. Bazı ifadelerde sıfatın sonuna er takısı şeklinde eklenir. Hangi ifadelerde hangisinin kullanıldığını bilmiyorsanız dediğim gibi dersimizi izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu the more the more var ya. Bu the more the more'un bir de tam tersi var arkadaşlar. Şimdi the more the more ne anlama geliyordu? Ne kadar çok bir şey o kadar çok diğer şey, değil mi? Evet, bu ifadede de ne kadar çok bir şey o kadar az diğer şey şeklinde bir anlam elde ediyoruz arkadaşlar. Şuradan görebileceğiniz üzere. Ne kadar çok X o kadar çok Y. Ne kadar çok e, atıyorum ekmek o kadar az köfte şeklinde tam ters bir anlam elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım örneklere. Ne kadar çok çalışırsan o kadar az yorulursun şeklinde kapitalist düzenin bize uydurduğu yalanlardan birisi. Peki biz bunun yalanlığıyla doğruluğuyla ilgileniyor muyuz? Hayır, biz bunun İngilizceye nasıl çevrileceğiyle ilgileniyoruz. Hadi çevirelim bakalım. The harder you work, ne kadar çok çalışırsan, the less tired you get. Ne kadar çok çalışırsan o kadar az yorulursun. Bakın şurada sonuna er getirmişiz. Niye? Çünkü more bazen er şeklinde gelir demiştik. Burada da o şekilde gelmiş. Burada ise arkadaşlar the less, yani daha az kelimesi var. Ne kadar çok çalışırsan o kadar az yorulursun. Bir tane daha örneğe bakalım arkadaşlar. Ne kadar az çalışsa, bakın burada da tam tersi. Ne kadar çok kısmı başta değil. Burada ne kadar az kısmı başta. Ne kadar az çalışsa o kadar çok şikayet ediyor. Bunu nasıl söyleyebiliriz arkadaşlar? The less he works, ne kadar az çalışsa, the more he complains şeklinde arkadaşlar.
çevirebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi bakın birinci kısımda ne kadar az, normalde ne kadar çok ne kadar az demiştik ya. Burada ne kadar az ifadesi cümlenin başında yer alıyor. Ne kadar az ifadesini İngilizceye nasıl çevirdik? Dersimizin en başında dediğimiz gibi the less şeklinde çevirdik. Ne kadar az çalışsa o kadar çok şikayet ediyor şeklinde de ikinci kısmı tamamlamış olduk. Bakalım başka örneklere. Onu ne kadar az görsem o kadar çok seviyorum şeklinde bir cümle var. Yine hepimizin hakkında böyle düşündüğü birisi mutlaka vardır arkadaşlar. Ne kadar uzak o kadar iyi diye düşündüğümüz birisi. Hemen bunu çevirelim. O kişiyi düşünerek bu cümleyi çevirelim arkadaşlar. Onu ne kadar az görsem. The less I, I see him. Onu ne kadar az görsek. Eğer görmek istemediğiniz kişi bir kadınsa her şeklinde de yazabilirsiniz. The less I see her, the more I like him ya da tabii ki kadınsa her. The less I see him, onu ne kadar az görsem, ne kadar az görsem. Bakın burada da the less I see şeklinde söylemişiz. Niye? Ne kadar az görsem o kadar çok seviyorum. Burada da the more şeklinde ikinci kısmı kullanmışız. Ne kadar az bilirsen o kadar mutlu olursun şeklinde, cehalet mutluluktur şeklinde e, anlamına da gelebilecek bir ifade arkadaşlar. The less you know, the happier you are ifadesi. The less you know, the happier you are. The less bakın burada ne kadar az anlamında kullanılmış. Yani onun karşılığı olarak İngilizce cümlemizde the less kullanılmış. İkinci kısımda da o kadar, yani more ifadesinin karşılığı olarak happier, yani happy kelimesine er eklemişiz. Dediğim gibi neden eklediğimizi bilmiyorsanız bahsettiğim dersi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu başta the less kullanıldı, işte sonda e, the more kullanıldı falan. Bunları değiştirebilirsiniz. Bunların bir şey yok. Hatta iki taraf the more olabileceği gibi iki taraf the less de olabilir. Bu örneklere de bakalım. Mesela the less I go out, ne kadar az dışarıya çıksam. Bu arada bu ifadelere siz de bakın arkadaşlar, çevirmeye çalışın. The less I go out, ne kadar az dışarı çıksam, the less money I spend, o kadar az para harcıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tarafta the less, the less şeklinde kullanılmış. Ne kadar az nokta nokta, o kadar az diğer nokta nokta. Evet, şimdi bir sonraki örneğimize geçeceğiz ama geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar derslerimizden maksimum şekilde istifade etmek, öğrendiğiniz bilgileri de unutmamak, yeri geldiğinde kullanabilmek istiyorsanız derslerimize paralel olarak hazırlamış olduğumuz dört kitaptan oluşan eğitim setimizi mutlaka indirmeli ve o şekilde derslerimizi takip etmelisiniz. İnanın bana çok ciddi faydasını göreceksiniz. Peki nereden indirebiliriz hocam? Arkadaşlar, şu anda ekranın üstünden çıkan YouTube kartına tıklayarak hayat ingilizce nokta com'a gidip indirebilirsiniz veya kendiniz de e, Google'a hayat ingilizce nokta com yazıp gidip sitemizden e, kitap setimizi indirebilirsiniz. Ayrıca hocam ben kitap seti istemiyorum, ben özel ders istiyorum, bu mümkün mü diye söyle-, düşünüyorsanız evet, o da elbette ki mümkün. Bunun için de benimle irtibata geçebilirsiniz. hayat ingilizce et gmail nokta com'a mail atarak arkadaşlar her türlü ihtiyacınıza, seviyenize, hedeflerinize yönelik bir yol haritası çıkarıp sizinle özel derslerimize de başlayabiliriz. Şimdi örneğimize geri dönüyoruz arkadaşlar. The more exercise you do, evet, ne kadar egzersiz yaparsan, ne kadar egzersiz yaparsan the bigger you get, o kadar büyük olursun. Bakın yine burada iki taraf the more, the more. Yukarıda neydi? İki tarafta the less, the less şeklindeydi arkadaşlar. Aşağıda da iki tarafta the more, the more şeklinde. Yani dediğim gibi bunları, bu more ve less'i karıştırıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Son örneğimizi de yapalım. Sonra dersimizi bitirelim. The hotter the weather gets. Weather hava demek bu arada arkadaşlar. Hava ne kadar sıcak olsa, the hotter the weather gets. Hava ne kadar sıcak olsa, the less I like being indoors. O kadar evde kalmaktan nefret ediyorum. Daha doğrusu evde kalmayı o kadar az seviyorum. Yani bir taraf the more kalıbı, bir tarafta the less kalıbı. Yani bir şey ne kadar çok artar, artarsa diğer şey o kadar az olur şeklinde bir ifade. Dediğim gibi bu more ve less'i karıştırıp kullanabilirsiniz. İki taraf more da olabilir. İki taraf less de olabilir. Biri more, biri less olabilir. More olan başta olabilir, less olan başta olabilir. Hiçbir sakıncası yok. Her türlü gayet anlaşılır şekilde cümleler kurmuş olursunuz arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok te- çok teşekkür ediyorum. Umarım dersi izlerken öğrendiğiniz her şeyi not almışsınızdır ve tekrar edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.